Peki sizin Türkiye'de en sevdiğiniz, en beğendiğiniz Türk rock grubu hangisi? Mor ve Ötesi, Duman, Athena, Moğollar. Bak geri dönüyorlar ama geri dönüyorlar.
Elimden hiçbir şey gelmez, hiçbir çarem yok.
Çilekeş'i ne çok özledik dediğimiz zamanlarda sevgili Ali Güçlü Şimşek Gaye Su Akyol'la birlikte Jack Talks programına konuktu geçtiğimiz günlerde ve 1 saat 10 dakika sonrasında programın patlattı bombayı. Dedi ki Çilekeş aslında 20. yılı için özel bir konser vererek toplanacaktı ama bir şekilde nasip olmadı. 21. yılımız için toplanacağız ve konser vereceğiz dedi. Çığlıklar, mutluluklar, yüce Rabbim diyenler, müthiş bir an. Ardından birkaç gün sonra Epifoni şirketiyle birlikte 10 Ekim 2026 tarihinde Maçka Küçük Çiftlik Park'ta konser vereceklerini açıkladılar. Altta yorumlar. Bu ne acele beyler? Sizi 10 Ekim 2026'da durduran ne oldu? 2034'te verseydiniz diyenler. Halk da haklı diyoruz. Ama naçizane müzik yapmış, konserler organize etmiş bir insan olarak o masaları 3 aşağı 5 yukarı tahmin edebildiğimi düşünüyorum. Konser verecek olursun, gidersin mekana, organizatörlerle mekanla görüşürsün. Dönerler derler ki sizden evvel burada şu festival olacak, şu konser olacak. Onun öncesi düğün sezonu, onun öncesinde zaten yaz tatilleri var. Aa dersin, inanırsın. Ben 10 Ekim 2026 hariç hiçbir tarihte çalamayacağım sanar. Sold out büyük olasılıkla ben bu videoyu çekerken. 4 saatte 5 saatte sold out abi. Ya Görkem'e biz yıllarca Görkem'e anlatmaya çalıştık. Çilekeş ezer geçer dedik. Kimse kendi inanmadı. Tweet atıyordu. Allah Allah, o kadar hala Çilekeş'i sevmenize şaşkınım. Böyle biz gönlümüzü verdik biz. Biz Ali Güçlü Şimşek, Görkem Karabudak, ömrümüz, Cumhur tamam psikolog oldu. Ona sevgimizden hasta olup dükkanına gidecektik. Muayenehanesine gidecektik. Arkadaşlar biz sizin için Lalalar dinledik. Korhan Futacı ve Kara Orkestra dinledik. Görkem Karabudak'ın tüm solo albümleri. Onlar da güzel. Hepsini en son Indie Türk Sanat Musikisi dinliyorduk size olan aşkımızdan. Ne olur toplanın diyoruz ve bizim de halkın da istediği formda toplanın. Yani Çilekeş'in ilk zamanlarındaki gibi iki gitar, bir bas, bir davul. Çünkü 2010 sonrasında trio'ya dönmüşlerdi. Ali Güçlü Şimşek, Fender Jazzmaster gitarlarla, single coil gitarlarla Leo Fender bile Fender Jazzmaster çalmıyor. Abi sen Türkiye'nin en iyi pedal board hakimiyetine sahip, en iyi tonlarını yazan gitaristlerinden birisin. Aç kanka. Distortion'ı, overdrive pedalını, gain'i aç abi. Mesela buna bas abi. Buna da bas kanka. Mesela buna bas. Bu zaten bu açık kalsın. Bu hiçbir şey yok. Gel abi bas burada. Bas yani. Görkem sen aç, açma abi. Görkem sen gitarı indir. Onları aç sen yine drive'ı. Sonra zıda da da zıda da zıda da biz oraya böyle yıkıla yıkıla böyle elimden hiçbir şey diye diye geleceğiz abi. Hepinizi çok özledik. Ne olur bu formda ortaya çıkın. Basçı şu an yok. Gökhan nerede? Gökhan yok. Anlaşamadınız mı? Sıkıntı mı var? Artık biz bunlarla ilgilenmiyoruz. Basçı o sahneye çıkacak. Siz sevgili izleyenler de en çok duymak istediğiniz şarkıları yorumlara yazın. Ben bu video ile birlikte yorumların hepsini WinZipleyip Ali abi atacağım.